Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf coğrafya dersi ile alakalı konuları işlemeye başlayacağımız bu ilk dersimizde öncelikli olarak doğa ve insan konusu üzerinde duracağız. Bildiğimiz gibi insanoğlu var olduğu günden bu yana doğa ile iç içe yaşamış, doğadan sürekli faydalanmış ve ihtiyaçları doğrultusunda doğadan yararlanmış, doğayı şekillendirmiş, doğayı değiştirmiş, yani doğayı etkilemiştir. Aynı zamanda doğadan da etkilenmiştir. Peki öncelikli olarak şu soruyu soralım. Doğal çevre nedir? Doğal çevre, insan ve diğer canlıların birbirleriyle etkileşim içerisinde bulundukları ortama biz doğal çevre diyoruz. Peki bu doğal çevre hangi doğal ortamlardan oluşmaktadır? Hangi doğal unsurlardan oluşmaktadır? Doğal çevre, insan etkisi olmayan her türlü dağ, deniz, ova, göl, nehir, akarsu, bitki örtüsü, orman ve toprak gibi her türlü doğal unsur doğal çevrenin unsurlarını oluşturmaktadır. Tabii ki yeryüzünde doğal çevre koşullarının farklılık göstermesi özellikle insan yaşamı üzerinde gerek giyim özellikleri üzerinde olsun, gerek beslenme özellikleri üzerinde olsun, gerekse insanların barınma özellikleri yani mesken tipleri üzerinde olsun, hele hele bunun yanında fizyolojik görünümleri üzerinde dahi, karakteristik özellikleri üzerinde dahi etkili olduğunu görmekteyiz. Yani farklı coğrafi koşullarda bu saydığımız özelliklerin farklılık göstermekte olduğunu görebiliriz. Örneğin bir tropikal kuşağa baktığımızda özellikle Afrika kıtası üzerine yaşayan insanların daha çok siyah tenli olduklarını görüyoruz. Bunun yanında step bölgelerinde ya da çöl bölgeleri veya çöle yakın kurak bölgelerde yaşayan insanların daha çok esmer tenli olduklarını görürken buna karşılık soğuk bölge ülkelerinde örneğin İskandinav ülkelerinde yani İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkelerde yaşayan insanların daha çok beyaz tenli olduklarını görüyoruz. İşte bu görünümlerin fizyolojik özelliklerinin farklılık göstermesi de yeryüzünde doğal çevre koşullarının farklılık göstermesinin bir etkisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Devam edecek olursak bunun yanında özellikle giyim özellikleri üzerinde de biz doğal çevre koşullarının etkili olduğunu görüyoruz. Örneğin soğuk bölgede yaşayan insanlar, kutuplara yakın bölgelerde yaşayan insanlar buralarda kış mevsiminin ya da kış koşullarının çok sert geçmesi nedeniyle insanlar bu soğuktan korunma amacıyla daha çok kalın kıyafetler giymek zorunda kalırlar. Ve özellikle bu tür ülkelerde, soğuk iklim etkisi altında kalan ülkelerde kışlık kıyafetlerin hiçbir zaman modası geçmemektedir. Buna karşılık sıcak iklimlerde yaşayan insanların kıyafetine baktığımızda buralarda insanlar daha çok ince kıyafetlerle giyimlerini oluşturmakta ve bu tarz bir giyimle yaşamlarına devam etmektedirler.
Yine doğal çevre koşullarının yeryüzünde farklılık göstermesi beslenme özellikleri üzerinde de etkili olmaktadır. Ve sıcak bölgelerde yaşayan insanlar genelde daha hafif besinler tüketmekte, sebze meyve ağırlıklı besinler tüketmekte veya sulu yiyecekler tüketmektedirler. Ancak buna karşılık soğuk bölgelerde yaşayan insanlara baktığımızda buradaki insanların özellikle soğuğa karşı korunma amacıyla daha çok kaloriye ihtiyaç duymaları, daha çok enerjiye ihtiyaç duymaları, bu durum buradaki insanların daha yüksek kalorili besinler, özellikle yağlı, et ve balık gibi besinler tüketmelerine neden olmaktadır. Doğal çevre koşullarının yeryüzünde farklılık göstermesinin insan yaşamı üzerinde bir diğer etkisi de özellikle mesken tipleri üzerinde olmuştur. Ve baktığımızda genelde kurak, yarı kurak bölgelerde insanlar daha çok topraktan yaptıkları toprak evlerde barınırken buna karşılık yağışlı iklim bölgelerinde ağaçların çok olması burada insanların daha çok ahşap evler inşa etmelerine neden olmakta. Bunun yanında soğuk bölgelerde, özellikle kutuplara yakın bölgelerde yaşayan insanların, örneğin Eskimo'ların barınaklarına baktığımızda bu barınakların daha çok kardan ya da buzdan yapılan barınaklar olduğunu görmekteyiz. Yani doğal çevre koşullarındaki farklılık mesken tipleri, barınma özellikleri üzerinde de etkili olmaktadır. Doğal çevre koşulları her şeyden önce yerleşme alanlarını da sınırlayan bir faktördür. Örneğin dünya üzerine baktığımızda buradaki haritada özellikle kırmızıyla taranan alanlar yerleşim alanlarının çok sınırlı olduğu, seyrek olduğu alanlardır. Ve baktığımızda özellikle kutup bölgelerinde, yani soğuk iklimlerin etkili olduğu bölgelerde ve dağların yüksek kesimlerinde sıcaklığın çok düşük olması yerleşmeyi sınırlandırırken buna karşılık çöl bölgelerinde, örneğin Büyük Sahra Çölü'nde veya Avustralya çöllerinde veya dünyanın diğer değişik yerlerinde bulunan çöllerde sıcaklığın ve kuraklığın olumsuz etkisi bu da yerleşmeyi sınırlandırıcı bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun dışında ekvatoral bölgede özellikle sıcaklık ve nemin çok yüksek olması buralarda insan yaşamını zorlaştırmakta ve ekvatoral bölgede yerleşmelerin daha çok 1000 metreden yüksek yerlere kurulmasına neden olmaktadır. Bunun dışında yine yeryüzündeki ormanlık alanlar, okyanuslar, denizler de yerleşim alanlarını sınırlandıran diğer faktörlerdir. Yeryüzünün değişik bölgelerinde farklı coğrafi koşullar ortaya çıktığı gibi aynı ülkenin farklı bölgelerinde ya da farklı yörelerinde de farklı coğrafi koşullar ortaya çıkmakta ve buna paralel olarak da bu farklı coğrafi yöre ya da bölgelerde farklı ekonomik faaliyetler gelişme göstermektedir. Ülkemizden örnek verecek olursak Ülkemizin farklı coğrafi bölgelerinde veya yörelerinde farklı coğrafi koşulların etkili olması, örneğin bir Marmara bölgesinde yer şekillerinin ulaşıma çok elverişli olması, yani yer şekillerinin sade olması, bölgenin genelde alçak düzlüklerden oluşması, bunun yanında iklim koşullarının her türlü ekonomik faaliyete elverişli olması, bu durum bölgede özellikle sanayi faaliyetlerinin çok gelişmesine neden olmaktadır. Özellikle İstanbul çevresi Türkiye'de sanayinin en gelişmiş olduğu bir bölge olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun yanında Batı Karadeniz'e baktığımızda, Batı Karadeniz'de özellikle burada taş kömür yataklarının varlığı madenciliğin burada gelişmesine ve buna bağlı olarak da özellikle demir çelik sanayinin gelişme göstermesine imkan sağlamaktadır. Doğu Karadeniz'e baktığımızda Doğu Karadeniz'de yer şekillerinin dağlık ve engebeli olması, ulaşımın zor olması, tarım alanlarının dar olması hem tarımsal faaliyetlerin hem de sanayi ve ticaret gibi faaliyetlerin gelişmesine engel olmuştur. Ancak buna karşılık buradaki insanlar daha çok balıkçılığa yönelmişlerdir. Ve yine bu bölümdeki Karadeniz ikliminin varlığı özellikle diğer bölgelerde yetişmeyen çay tarımının yapılabilmesine, aynı zamanda yine yetişim alanı çok sınırlı olan fındık tarımının yapılabilmesine imkan sağlamıştır. Bir İç Anadolu bölgesine baktığımızda burada geniş tarım alanlarının var olmasına karşılık yazların sıcak ve kurak geçmesi, yağışın az olması, buna bağlı olarak sulama koşullarının yetersiz olması tarımı olumsuz etkilemiş. O nedenle burada tarım ürünleri çok çeşitli olmamış ve daha çok tahıl tarımı olarak buradaki tarımsal faaliyetlerin yaygınlaşması karşımıza çıkmıştır. Ancak buna karşılık Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesinde iklim koşullarının elverişli olması, kışların ılık geçmesi, yüksek yaz sıcaklığı, verimli geniş tarım alanlarının, ovaların varlığı, aynı zamanda sulama imkanlarının elverişli olması gibi koşulların var olması burada özellikle zeytin, pamuk, tütün, üzüm, incir gibi daha çok gelir getiren, ekonomik getirisi yüksek olan ürünlerin yetişmesine imkan sağlamıştır. Bir Akdeniz bölgesi özellikle burada kış mevsiminin çok kısa sürmesi, yaz mevsiminin erken gelip uzun sürmesi, güneşli gün sayısının fazla olması gibi özellikler burada özellikle deniz turizminin gelişmesine imkan sağlarken, Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle yazları sıcak ve kurak bir iklimin etkili olması, buharlaşma ile su kaybının çok fazla olması burada tarımı olumsuz etkilemiş ve yakın zamana kadar burada daha çok tahıl tarımı yapılmak zorunda kalmıştır. Ancak özellikle buradaki akarsular üzerine kurulan barajlar vasıtasıyla ve oluşturulan sulama kanalları ile buradaki tarım alanlarının sulanmaya başlaması artık burada sulu tarımında yapılmasına imkan sağlamıştır. Ve günümüzde başta pamuk olmak üzere birçok endüstriyel ürün, aynı zamanda birçok sebze ve meyve bölgede yetiştirilebilmektedir. Yani bir ülkenin de farklı bölgelerinde farklı coğrafi koşulların etkili olması bu farklı bölgelerde sürdürülen ekonomik faaliyetlerinde farklılık göstermesine neden olmaktadır. Buraya kadar doğal çevre koşullarındaki farklılığın insan yaşamı üzerindeki etkilerini anlatmıştık. Şimdi bu durumu biz dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan iki farklı insan topluluğu üzerinde görebiliriz. Örneğin bunlardan birincisi Sibirya'da yaşayan Evenler, bir diğeri ise Büyük Sahra'da yaşayan Tuareglerdir. Evenler Orta Sibirya'da yaşayan bir halktır ve burada tabii ki bu bölgenin kutuplara çok yakın olması kış sıcaklıklarının -40 derecelere kadar düşmesine neden olmaktadır. Yani çok soğuk bir iklim özelliği taşıyan bir coğrafyada yaşamaktadırlar. Bir diğer insan topluluğu ise Büyük Sahra'da yaşayan Tuareglerdir. Ve Tuareglerin yaşadığı bölgeye baktığımızda burada sıcaklıkların özellikle gündüz vakti 45 derecelere kadar ulaştığını görmekteyiz. Yani Tuareglerin yaşadığı Büyük Sahra Çölü dünyanın en sıcak ve en kurak bölgelerinden birisidir. Şimdi bu iki farklı doğal koşullarda yaşayan insan topluluklarının genel yaşam özelliklerindeki farklılıklara baktığımızda, yani doğanın bu insan toplulukları üzerindeki etkisini gördüğümüzde, örneğin barınma özelliklerine baktığımızda Evenler genelde ağaç kütüklerinden yaptıkları evlerde ya da geyik derisinden yaptıkları çadırlarda barınırken, Tuaregler ise daha çok konakladıkları yerlerde hasır çadırlarda ya da kıl çadırlarda barınmaktadırlar. Giyinme özelliklerine baktığımızda Evenler yaşadıkları bölgenin çok soğuk olması ve soğuktan korunma adına burada yaşayan bir takım hayvanlardan, özellikle porsuk, ayı, tilki gibi hayvanların kürklerinden yaptıkları kıyafetleri kat kat giyinerek ve aynı zamanda geyik derisinden yaptıkları paltolarla soğuktan korunmaya çalışmaktadırlar. Buna karşılık Tuareglerin kıyafet özelliklerine baktığımızda bunların yaşadığı bölgenin çok sıcak olması Tuareglerin çok ince kıyafetler giymelerine neden olmuştur. Ancak burada özellikle kum fırtınalarının varlığı Tuareglerin genelde başlarını ve yüzlerini kapatmalarına neden olmuştur. Yine bu iki topluluğun beslenme özelliklerine baktığımızda Evenler soğuk bir iklim bölgesinde yaşadıkları için soğuktan korunma adına daha çok enerjiye ihtiyaç duymakta. Dolayısıyla daha yüksek kalorili besinler tüketme ihtiyacı hissetmektedirler. O yüzden Evenler genelde et ve balıkla beslenirler. Ancak Tuareglere baktığımızda Tuaregler genelde un, su ve tuzdan yapılan genelde bir tür ekmek tüketmektedirler. Bunun yanında karakter özelliklerine baktığımızda Evenlerin yaşadığı bölgenin çok soğuk olması bundan dolayı insanların soğuktan korunma adına çok hareket etmelerine neden olmuştur. Ve bu da çok enerji kaybetmelerine, dolayısıyla bu kaybettikleri enerjiyi kazanmak için çok besin tüketmelerine neden olmuştur.
Ancak Tuareglere baktığımızda ise Tuaregler çölün katı kurallarını hayatlarına yansıtmışlar. Bu nedenle sabır, bağlılık, doğruluk, güven gibi ödün vermez niteliklere sahip olmuşlardır. Son olarak ekonomik hayatlarına baktığımızda aslında bu iki insan topluluğunun yaşadığı iki farklı coğrafya tarıma elverişli bölgeler değildir. Gerek Sibirya sıcaklığın çok düşük olması nedeniyle, gerekse Büyük Sahra Çölü kuraklığın çok şiddetli olması nedeniyle tarıma imkan vermemektedir. Buna karşılık buradaki insanlar daha çok hayvancılıkla uğraşmaktadırlar. Örneğin Evenler daha çok yabani hayvan avcılığı, bunun yanında geyik çobanlığı ve balıkçılıkla uğraşırlarken Tuareglere baktığımızda daha çok göçebe hayvancılıkla ekonomik faaliyetlerini sürdürmektedirler. İşte Evenler ve Tuaregler dediğimiz bu iki farklı insan topluluğunun yaşamsal özelliklerinin çok farklılık göstermesi, gerek giyim özellikleri bakımından, gerek barınma, beslenme özellikleri ve ekonomik faaliyetler bakımından çok farklı yaşam özelliklerine sahip olması, bu iki insan topluluğunun yaşadıkları bölgedeki coğrafi koşulların insan yaşamı üzerindeki etkisini bize çok net olarak göstermektedir. Üzerine duracağımız bir diğer konu ise insanın yaşadığı doğal ortam. İnsanın yaşadığı doğal ortam hangi ortamlardan oluşmaktadır ve coğrafi anlamda yeryüzü ne anlama gelmektedir? Şimdi bu konu üzerinde duralım. İnsanın yaşadığı doğal ortama baktığımızda 3 farklı ortamdan oluştuğunu görmekteyiz. Bunlardan bir tanesi taş küre diye ifade ettiğimiz litosfer, bir diğeri hava küre atmosfer, bir diğeri ise su küre yani hidrosferdir. Ve insanoğlunun yaşamı üzerinde bu üç doğal ortam çok derin izler bıraktıklarından dolayı bu nedenle coğrafya biliminin temel amaçlarından biri de insanın yaşadığı yeryüzünü tanımasını ve bulunduğu ortamla daha uyumlu bir yaşam sürdürmesini sağlamak olmuştur. Peki coğrafi yeryüzü kavramı sadece karaların yüzeyinden mi ibarettir? Tabii ki hayır. Coğrafi anlamda yeryüzü bu üç doğal ortam içerisinde insan faaliyetleri nerelere kadar uzanıyorsa coğrafi yeryüzünün sınırları da oralara kadar uzanmaktadır. Örneğin insanlar bir takım madenlerden ve enerji kaynaklarından yararlanmak için yerin çeşitli derinliklerinde faaliyetler gösterebilirken yine deniz okyanusların zenginliklerinden yararlanmak amacıyla yine deniz okyanusların çeşitli derinliklerinde faaliyetler göstermekte. Aynı zamanda atmosferde de özellikle ulaşım araçları, uçak, helikopter gibi ulaşım araçları vasıtasıyla ya da uydular vasıtasıyla atmosferin çeşitli yüksekliklerinde faaliyetler göstermektedir. İşte bu üç doğal ortam üzerindeki sürdürülen faaliyetlerin gittikçe yoğunlaşması ve boyutların gelişmesi bir diğer dördüncü ortamın, yani bir diğer dördüncü kürenin belirmesine neden olmuştur. Bu da gerek atmosfer, gerek hidrosfer, gerekse litosferi kapsayan canlılar küresi olan biyosferdir. Şimdi bu dört doğal ortam içerisinde bulunan bazı doğal unsurların ne gibi etkileri olduğu üzerinde duralım.
Öncelikli olarak atmosfer yani hava küre üzerinde yer alan doğal unsurların ne gibi etkiler yaptıklarını görelim. Örneğin bu hava küre içerisinde bulunan doğal unsurlara baktığımızda bunlardan bazıları bulut, sis, rüzgar, yağmur, kar ve yıldırımdır. Bulutun ne gibi etkisi vardır? Yeryüzünde bulutluluğun fazla olduğu bölgeler güneşlenmenin az olduğu, insanoğlunun güneşten daha az yararlandığı bölgelerdir. Örneğin ülkemizde Doğu Karadeniz bölümü bulutluluğun en fazla olduğu bölüm olduğu için güneş enerjisinin en az yararlandığı bir bölüm olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak buna karşılık ülkemizde özellikle Akdeniz, Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi bölgeler güneşlenme süresi çok fazla olduğu için, yani bulutluğun az olması güneşlenmenin çok fazla olmasına neden olduğu için buralarda güneş enerjisine yararlanma çok daha fazla olabilmektedir. Sisin etkisine baktığımızda sis özellikle yoğun sislerin yaşandığı dönemlerde ulaşımı olumsuz etkileyebilmektedir. Yine rüzgar özellikle yeryüzünde sıcaklığın dağılışında çok büyük rol oynarken bunun dışında rüzgar özellikle çöl bölgelerinde yeryüzünün şekillenmesinde bir dış kuvvet olarak etkili olmakta. Yine bunun dışında denizlerde dalgaların oluşmasına etki etmekte ve tüm bunların yanında da özellikle insanoğlu rüzgardan enerji üretiminde de yararlanabilmektedir. Yağmur tüm canlıların su ihtiyacının karşılanmasında çok önemli bir doğa olayıdır. Yine bunun yanında kar yağışının çok yoğun olduğu yerlerde ulaşım genelde olumsuz etkilenirken buna karşılık kar yağışının etkili olduğu ve yer şekil özelliklerinde elverişli olduğu bölgelerde kış turizminde gelişme sağlamasına imkan vermektedir. Özel ülkemizde Bursa Uludağ, Bolu Kartalkaya, yine Erzurum Palandöken, Kayseri Erciyes ve Doğu Karadeniz'de Kaçkar Dağları bu özellikleri taşıyan kış turizminin yapılabildiği alanlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Yıldırım ise etkili olduğu dönemlerde zaman zaman can ve mal kaybına neden olabilmektedir. Bir diğer ortam olan taş küre yani litosfer üzerinde yer alan bir takım doğal unsurların etkisine baktığımızda örneğin delta akarsuların denize döküldüğü yerlerde oluşturdukları bir ovadır ve yeryüzünün en verimli ovalarından olması nedeniyle özellikle insanlık bakımından tarımsal faaliyetlerin çok yoğun olarak yapılabildiği önemli tarım alanları olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer doğal unsur olan erozyon ise bir doğal afet olarak karşımıza çıkmakta ve verimli toprakların zaman içerisinde yok olmasına ve böylece zaman içerisinde tarımsal üretimin azalmasına neden olmaktadır. Heyelan meydana geldiği yerlerde ulaşımı engellemekte, can ve mal kayıplarına neden olabilmekte Ancak bunun karşısında heyelanın yaşandığı yerlerde akarsuların önü kapandığı zaman akarsuyun gerisinde heyelan set gölleri oluşmakta ve bazı yerlerde bu göl oluşumları doğal güzellikler olarak karşımıza çıktığı için turizm adına da yararlanılan alanlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Örneğin ülkemizde Karadeniz bölgesinde heyelanların çok yaşanması nedeniyle heyelan set göllerinin çok olduğunu görüyoruz. Bir Bolu'daki Abant Gölü ve Yedi Göller heyelan sonucunda oluşmuş göllerdir ve ülkemizde önemli bir turizm alanı olarak faaliyet göstermektedir. Yeryüzünde fayların bulunduğu alanlar depremlerin yaşandığı alanlardır. Bu nedenle buralarda depremlerin meydana gelmesi zaman zaman can ve mal kayıplarına neden olmaktadır. Volkanizma yine bir doğal afet olarak karşımıza çıkabilmekte ve zaman zaman can ve mal kayıplarına neden olabilmektedir. Buna karşılık volkanizmanın yaşandığı yerler zamanla verimli toprakların oluşmasına neden olduğu için buraları zamanla önemli tarım alanları haline de gelebilmektedirler. Ova insanlık için çok önemli bir yer şeklidir. İnsanoğlunun özellikle tarımsal faaliyetlerini yürüttüğü ve yerleşim açısından da çok yoğun olarak kullandığı önemli bir yer şeklidir. Bu nedenle insan üzerindeki etkisi bakımından ovaların çok etkili bir yer şekli olduğunu görebilmekteyiz. Dağlar ise özellikle dağların yüksek kesimleri sıcaklık koşullarının yetersiz olması nedeniyle yerleşmeye çok imkan tanımamaktadır. Bunun yanında yüksek dağlık alanlar ulaşımı engelleyebilmektedir. Ancak buna karşılık dağlar içerisinde barındırdığı birçok doğal zenginliklerle insan yaşamı üzerinde de çok olumlu rollerde oynayabilmektedirler. Bir diğer doğal ortam olarak su küreye baktığımızda su kürede özellikle deniz, göl, dalga ve akarsu gibi doğal unsurların olduğunu görüyoruz. Denizler insan yaşamı üzerinde çok etkisi olan bir doğal unsurdur. Özellikle deniz ürünlerinden yararlanmada, deniz ulaşımında, deniz ticaretinde denizlerin etkilerini görebilmekteyiz. Aynı zamanda denizler iklimin ılımanlaşması üzerinde de etkili olduğu için bu yönüyle de insan yaşamı üzerinde büyük etkiler olan bir doğal unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Göller genelde özellikle tatlı göllerde sulama ve içme suyu elde edilebilmekte. Bazı göllerde ise tuz ve soda üretimi yapılabilmektedir. Örneğin ülkemizde Tuz Gölü önemli bir tuz üretim merkezi iken yine Van Gölü'de soda üretilen bir göl olarak karşımıza çıkmaktadır. Su küre üzerinde bir diğer doğal unsur olan dalgalara baktığımızda dalgalar özellikle kıyıların şekillenmesinde etkili olmakta. Yine dalgaların çok etkili olduğu yerlerde liman faaliyetleri olumsuz etkilenmekte. Ancak buna karşılık dalgalar insanların enerji üretiminde de yararlandığı bir doğal unsur olarak karşımıza çıkabilmektedir.
Akarsulara baktığımızda ise insanlar özellikle akarsular üzerinde kurdukları barajlar ve hidroelektrik santrallerle hem sulama imkanları, içme suyu ve kullanma suyu imkanları elde etmekte. Aynı zamanda bu kurdukları hidroelektrik santrallerde elektrik enerjisi de üretebilmektedirler. Biyosfer üzerindeki doğal unsurlara baktığımızda bunları genel itibariyle çeşitli doğal bitki örtüleri ve hayvanlar olarak görmekteyiz. Bu doğal bitki örtüleri içerisinde bozkır, insanların daha çok küçükbaş hayvancılık faaliyetlerini sürdürdükleri önemli bir doğal ortamdır. Buna karşılık çayır bölgeleri özellikle büyükbaş mera hayvancılığın yaygın olarak yapıldığı alanlardır. Özellikle ülkemizde Doğu Anadolu bölgesinde iklimin tarıma çok elverişli olmaması, tarımın gelişmesini engellerken yazları yağışlı bir iklimin etkili olması buralarda gür çayırların ve otlakların gelişmesine imkan sağlamış. Bu da buradaki insanların buralarda büyükbaş mera hayvancılığı faaliyetlerini sürdürmesine imkan sağlamıştır. Ormanlar her şeyden önce ekolojik dengenin korunmasında çok önemli rolü olan doğal ortamlardır. Ormanlar bir oksijen deposudur. Ormanlar fotosentez yoluyla atmosferdeki karbondioksiti alarak havayı temizlemekte. Yine atmosfere oksijen vererek canlıların oksijen ihtiyacının karşılanmasında önemli bir etki yapmaktadırlar. Aynı zamanda ormanlar insanların birçok ihtiyacını karşıladığı doğal ortamlardır. Özellikle yakacak olarak olsun, kereste üretimi olsun veya kağıt üretiminde ormanlar önemli bir zenginlik kaynağı olarak insanların faydalandığı doğal ortamdır. Biyosfer üzerindeki yaşayan diğer canlılar olan hayvanlar ise özellikle ekolojik dengenin korunmasında çok önemli rol üstlenmektedirler. Yine bazı hayvan türleri insanların hem besin hem de geçim kaynağı olarak önemli faydalar sağlamaktadır. Özellikle büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, arıcılık, balıkçılık ve ipek böcekçiliği gibi hayvancılık faaliyetleri hayvanların biyosfer içerisinde insan yaşamı üzerinde ve doğal yaşam üzerinde ne kadar etkili olduğunu göstermektedir.